Güzel, sevince tatlı günler, bir kuşun kelebeği, bir kaşık sevgi ister. Sevince kalbimizde ümitler çiçeklenir, kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Çok sevilir herkesi, sevgi ömrün neşesi, dünyada en güzel şey, kalpte insan sevgisi. Dünyada en güzel şey, kalpte insan sevgisi.
Evet arkadaşlar, hayat sevince güzel. Evet, hayat sevince güzel. Hayırlı günler, hayırlı günler. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Ben bugün biraz e, halsizim arkadaşlar. O yüzden e, biraz miskinleştim mi derler, nasıl söylerler. Gerçekten bir halsizlik çöktü. Biraz uyuyayım dedim, kestireyim dedim ama e, uyuyamadım, dalamadım. Dışarıdan e, aşırı E, gürültü geliyor arkadaşlar. O da beni maalesef uyutmadı. Bir kitap var elimde arkadaşlar. E, müsait olduğumda okuyorum. Yarınlar Güzel Olsun diye Mesut Çetinkaya'nın. İnsan iyi olmalı, İnsan adil olmalı, insan merhametli olmalı, insan düşünen bir varlık olmalı. Şöyle bir e, sayfasını sizler için açtım. İsterseniz okuyayım. Bugün de değişik bir e, video olsun. Yakınlarımız ve yıkanlarımız. Hayatta insanı en çok yakınları yorar. En çok yakınları yaralar. Bir şey yapmaya kalktığında ilk yapamazsın sen onu diyen yakınlarımız olur. Bir hata yaptığınızda onu görmezden gelmesi gereken yakınlarınız olması gerekirken tam tersi olur. Hatalarınızı en çok onlar görür. Sizi çukura en çok onlar iter. Bu nasıl yakınlık? Yakın olmanızın sebebi beni daha iyi yıkabilmek için mi? Hele ince ve zarif ruhunuz varsa hepten işiniz zor. Ne çok yorulur insan, ne çok kırılır, ne çok hüzünlere gark olur yüreği. Zarif insanları düşününce daha bir kızıyorum şu yakınlara. Çünkü güçlü insanlar bir şekilde ayakta durur. Ama naif insanlarda öyle olmaz. Zorlanırlar, çok zorlanırlar çünkü. Ruhları zariftir. Yakınları yıkanları gibi anlayışsız değildir onlar. Ne diyelim? Yakın olanların kalbimize yakın olması umuduyla. Zarif ruhlu her insana kalbimden cevaplar veriyorum. Hissedebilirseniz belki daha güçlü olursunuz ve ben de size güç verdiğim için kendimi daha iyi hissederim.
Kalbinizi, ruhunuzu, yüreğinizi sahibine emanet ediyorum. O korusun sizi, yüreğiniz incinmesin, yakınlarınız, yıkanlarınız olmasın. Evet. Böyle bir sayfasını okuyayım dedim size. İleriki zamanlarda da ee, küçük, kısa kısa okumaya çalışacağım arkadaşlar. Ben boş günlerimde böyle boş zamanlarımda kitap okumayı çok severim. Yürüyüş yapmayı, alışveriş yapmayı. Birazdan çıkacağım inşallah dışarıya arkadaşlar. Bayağıdır ee, e, yürüyüşe çıkmadım. O yüzden bir çıkıp hava alayım diyorum arkadaşlar. Hep beraber birazdan gezelim. Ne dersiniz? Hep beraber gezelim. Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar. Günaydınlar. Evet, çıktım gidiyorum. Hazırlandım en sonunda. Evet arkadaşlar, İstanbul Kart böyle bir şey. Bunlarla biniyoruz biz otobüslere, ulaşım araçlarına. Şöyle bakıyoruz.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen bek. Sadece kağıt para girişi yapınız.
Evet. İçinde beş kuruş var. Şuradan ödeme yapıyoruz.
Girdiğiniz para geri verildi.
Eyvah, kabul etmiyor. Para da beğenmiyor bunlar, biliyor musunuz? Heh. Yuttu.
Kartınızı işleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti.
beş doksan sekiz. beş doksan sekiz olmuş. Evet arkadaşlar, metrobüsler böyle sırasıyla geldi. Beylikdüzü Avcılar. Biraz daha bekleyelim, belki boş gelir.
Ee, anneme geldim. Evet, şimdi annem böyle yemek hazırladı. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Dışarı çıktık şimdi. Ufak bir alışveriş yapacağız. BİM'e gidiyoruz. BİM'in e, yumurtasından başka yumurta yiyemiyoruz arkadaşlar biz. Çünkü sürekli tüketildiği için tazeliğine inanıyoruz. Bakın arkadaşlar, Beylikdüzü Büyükşehir'deyiz. Ay kediye bak. Arkadaşlar bakın böyle kedi evi yapmışlar. Ne yazmışlar? Lütfen buradaki yavru kedilere süt ve çiğ ürünleri vermeyin. Hastalanıp ishal oluyorlar. Beslemek isteyenler kuru mama ve yaş mama ile besleyebilirler. Lütfen sokakta yaşamlarını zorlaştırmayalım. Şuna bakın arkadaşlar. Uyuyor mu? Kendi aleminde o. Bakmıyor bile. Hasta gibi bakıyor ya. Ay hasta gibi bakıyor ya. He? Allah Allah. Hiç öyle kedi görmedim hareketsiz. Vallahi Allah razı olsun. Bakın arkadaşlar böyle su koymuşlar, yem koymuşlar. Merdiven bile yapmışlar. Bakar mısınız? Evine çıkması için merdiven yapmışlar böyle. Ay bir tane de burada var. Kavun. Kavun musun sen? Ay ne güzel uyuyor Ufuk. Hiç elleme bari. <laughs> Ne güzel uyuyor ya. Sanki böyle şey elini yastığın altına koy. Ay ay gerile bak. Anam. Esas buradakine bakın. Aman ya Rabbim, yiyebiliyor mu ki onu? Ay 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 yiyişe bak. Çok tatlı. Allah'ım. Çok şirin.
Siz bunlara bakın kaçmasın. Al getireceğim ben, çık.
Annesi miymiş o?
Yok abi. Gel al bunları.
Koy şeyin içine.
Sep falan.
Ay yavrum onlar hep.
Yavrular abla ölüyorlardı orada.
Ana siz mi kurtardınız?
Evet abi. Anneleri kaldı, onu da getirecek.
Bak bunlara bak, sakın kaçmasın, ben anne,
Ay Allah razı olsun.
Annelerini de getirecek şimdi.
annesini alıp geliyorum şimdi.
Ay çok iyisiniz ya. Süpersiniz.
Ya iki tane gidelim hemen.
Bak kaçmasın ama.
Bak kardeş var orada.
Bak duyarlılık böyle bir şey. Bak görmese görmezlerdi.
Mor, abla eski morga giriyorlardı, bir tane aldık.
Helal olsun vallahi. Allah razı olsun. Belki de şu anda ölüydü.
İki tane kardeşleri ölmüş zaten.
Ay.
Organlarını falan almışlar ikisini.
Ay Allah kahretmesin. Ay şuraya bak ya.
Ay şimdi annesini almaya gittiler ya. Ne kadar güzel.
O da mı varmış ya?
Anam küçük. <laughs>
Çoktan duymuş hayvanları.
Bir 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 kere
Tamam.
dalla oynat oynat.
Hasta gibi oynuyor, öyle şey yapmış.
Aslında eldivenle tutsam daha iyi olur biliyor musun? Şimdi hasta mıdır değil midir? Eline de
Hı? Kardeşinin yanına geldi.
İkisi ölmüş. Anlatabiliyor muyum? E tamam, bir tanesi daha, bir tanesi daha ölmüş.
Ve bunun yavruları hangisi?
Şu kahverengi şu bir tanesi alta kaçtı, bir tanesi orada.
Hangisi?
Alta kaçtı bir tanesi, bir tanesi de.
Heh. Gel buraya gel.
Ana kaçıyor yine.
Gel Boncuk gel.
Ay korktu o şimdi, bir sürü insan.
Gelir gelir, çok kalabalık burası. Ne yaptınız gene, geliyor gelir.
O korktu şimdi.
Aynen aynen bir sürü insan.
Ben bakayım huylanmış da hayvan.
Gel pıs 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 pıs. Gel gel. Evet arkadaşlar, kedileri gördünüz. Ne kadar tatlılar değil mi? Yani bir de bu hayvanlara eziyet edenleri düşünsenize. Nasıl kıyarsınız değil mi şu canlara? Nasıl eliniz varır? Ya var ya, akıl mantık işlemiyor yani gerçekten. Allah razı olsun, çocuklar yol kenarından bulmuşlar, getirmişler. Helal olsun. Duyarlı insanları çok seviyorum arkadaşlar. Hele ki bu hayvan duyarlı, çevre duyarlı. Rabbim bunların sayılarını çoğalsın inşallah. Evet arkadaşlar, şu anda Fatih Sultan Mehmet Camii'ne geldik, Beylikdüzü. İlk yapılan camilerden. Şöyle. Bim de hemen şurada zaten. Bu akşam burada kalıyorum arkadaşlar. Ee, eşim e, madem gittin dedi, kal dedi. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bim şu çarşı, çarşının içinde arkadaşlar. Bakın caminin oradan görünüyor. Süper. Hı? Bir de böyle alalım değil mi? Çok güzel. Oh.
Of of of. Güzel görünüyor. Of of. Şöyle resmini alayım mı? Süper görünüyor ya. Maşallah camimize. Şuradan alayım. İnşallah nar ekşisinden vardır. Gerçek nar ekşisi. Glikoz falan değil. Bayağı da fiyatı iyiydi. Aktüel ürün. Haftanın aktüel ürünü. Allah. üç Eylül'de bak bunlar gelecekmiş. otuz bir Ağustos'ta. Bu da üç Eylül'den itibaren diyor. Oo, bayağı zengin. Bayağı zengin ürünler geliyor. üç Eylül'de. Kurutmalık, bile bak şu, şu iyiymiş. Şu da iyiymiş. Oo, bayağı alacağım şeyler var üç Eylül'de. Kalırsa tabii. Alacak mıyız araba?
Tabii.
Ekmeği transit geçiyoruz. Ekmeği bıraktık arkadaşlar. Ekmek yemiyoruz. Mikser. Oo, kahve kiri. Kahve makinesi. Baksana Abdullah Efendi. iki yüz altmış dokuz liraymış.
Çok iyi.
Türk makinesi. Türk kahve makinesi. Hmm, bak ben bundan almıştım. Bu çok güzel.
Bu
Pilav yap, şey yap, her şey yapılıyor bununla. O neymiş? Fileli çalışma koltuğu.
ne kadarmış bu?
Yazıyordur orada, yazıyor.
Yazmıyor.
Bak böyle çanta.
Tuzluklar beş lira. Aa Ufuk. Bak sırt çantası. Okul için herhalde bunlar. elli lira.
Arka kafadan da alalım. Bakın rengi de iyi.
Bu okul çantası diye geçiyor.
Şuraya bir şey var.
Hmm.
Dövmeleri de güzel. Yani
Acaba bu, bunun fiyatı mı? İki tane okul çantası. Bir o sırt çantası diye geçiyor.
farkına bakalım.
Pardon.
Bu.
Bu da çocuk çantası. Ay bu ne güzelmiş böyle. Senin çocuk odası geliyor.
Alo.
Efendim bana mı diyorsun?
Diyor marketteyiz şimdi. Tamam.
Aa Ufuk buldu.
Şeye bakalım, o çanta var ya mavi. O çanta gelmiş şimdi. kırk dokuz doksan. Hı hı.
Bak dediğim nar ekşisi bu.
Onun altından daha güzel sanki. Şeyler falan daha fazla gözleri.
Görüyor musunuz? Gerçek nar suyu konsantresi.
Bak bak. Mavi de var, kırmızı da var.
Glikoz falan yok yani.
Ya benim mavi hoşuma gitti ama.
Bir tane var iki buçuk lira.
Oğlum yine kaçırıyor şu an.
Okul çantası o ya. Olmaz ki o.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Bak bundan buldum. İki tane mi alsak acaba bunu?
Önemli o diyor. Geçen ben bile kullanayım diyorum. Şeyleri güzel bak şu bir, iki, üç.
Güzel de bayağı şey alır mı? Şöyle bak.
Alır alır. Şurası da var.
Şurası derin mi? Bir sorsan ne kadarmış kasada.
Şurası da var. dört. Pardon.
Bu, bu, bu fiyat mı diğer fiyat? Aa bu fiyat galiba. North Pacific diyor.
North Pacific. Bu da North Pacific.
Bu. Aynı. Aa, yok burada da North Pacific diyor. Şunların eşkisinden bir tane mı alsam ki ya?
Metrekare bina biliyor musun?
Aa, nar ekşisinden bir tane daha alacağım. Çünkü dandik. E, glikoz olanlar zaten o fiyatta. Bakar mısınız beş elli? Bunlar ekşisi değil arkadaşlar. Bunlar ekşisi diye alıyorsunuz ama bu glikoz. Yani şu arkasına okuduğunuz zaman Görüyor musunuz? Glukoz şurubu nar konsantresi diyor. Benim aldığımsa bakın bu beş elli, bunu beş elli buna verene kadar on lira farkla yüzde yüz nar ekşisi. Görüyor musunuz? Alışveriş yaparken bilinçli yapın arkadaşlar. Arkalarına bakın, okuyun. Nar ekşisi diye glukoz yemeyin.